Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma yeni bir Minecraft modsuz Survival serisinin yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft modsuz Survival serimizin on yedinci bölümünde kalmıştık arkadaşlar ve on yedinci bölümünde arkadaşlar bir iş çıkışı tekrardan sizlerle birlikte bu kara kalemizin etrafında arkadaşlar tekrardan oyunumuza başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna başlamadan önce yavaştan şöyle bir aşağı doğru bir inelim arkadaşlar. Bugün neler yapacağız hepsini tek tek söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. Buradan iniş var mıydı? Bu, buradan inişi kapatmışız. Sadece buradan var iniş. Bu şekilde iniyoruz. Yavaştan bir arkadaşlar. Önce bir aşağı bir ineyim arkadaşlar. Neler yapacağız, neler edeceğiz, bu bölüm nasıl geçecek, heyecanlı, güzel bir bölüm olmasını istiyorum arkadaşlar. Bayağı da verimli bir bölüm olmasını düşünüyorum. Aşağı indik şimdi, üstümüzde ne var? Sadece bir onarım kitabı var. Bir onarımı herhangi bir alete veya e, ekipmana basınca arkadaşlar iki X P puanı istiyor arkadaşlar. Ama şimdilik böyle, daha da ileride arkadaşlar yani e, kaz, kırılmazlık koyduğumuzda, verimlilik koyduğumuzda daha fazla e, X P isteyecek. Onun için mecburiyetten bir güzel bir X P farmı yapacağız. O da Enderman farmı olacak arkadaşlar. Onun, onun için arkadaşlar öncelikle bir Enderman, Ender, Enderman diyorum pardon. End'e bir gitmemiz lazım. End'e gitmeden önce de tabii biraz Enderman avlamamız lazım. Onun için yavaştan bir yola koyulmadan önce arkadaşlar şu onarım kitabını bir bırakayım arkadaşlar. Tamam, onarım kitabını bıraktık. Akşam olmak üzere neredeyse. Akşam olmadan bir End'e artık yavaştan gitmeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi ne lazım bize? Gerekli bir şey lazım mı? Biraz blok lazım olacak. Neyse orada kazarız. O zaman End'e gitmek için bir önce Nether'a gidelim. Nether'a gidelim bir arkadaşlar. Evet, Nether'a geldik. Şimdi arkadaşlar Nether'a gelmişken şimdi sıra ne? Enderman'ın biyomuna gitmem lazım arkadaşlar. Enderman biyomuna da bir şöyle bir yan ekranla kaydırarak gidelim bir. Evet, şimdi de Enderman'ın biyomuna geldik arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Enderman avlayacağız ama çok saçma bir şekilde. Hemen buraya bir ne yapalım? Güzel bir mantar yapalım. O şekilde Enderman'leri yavaştan gözlerine bir bakıp yanımıza çağıralım arkadaşlar. Bir siteye yakın Enderman gözü arayacağız. Evet, başladık. Hayır hayır hayır. Gelin lan. Neredesiniz lan? Bunlar niye gelmedi? Bu arada arkadaşlar biyomun ismi ne? Warped Forest. Da bunlar niye gelmedi lan? Gel hele. Bu da kaçtı ama gelmedi. Allah'ım kaçıyorlar, gelmiyorlar. Hayır hayır hayır. Lan oğlum bu Enderman'ler akıllı lan. Tamam, bir tane düşürdük. Kaç oldu? Bir. Tamam, bir. Başka gelmedi tüh. Onun bayağı zor geliyor. Ha geldi, bir tane daha geldi, bir tane daha geldi. Gel gel. Ne düştü? Bir tane göz Ender incisi düştü ve bir tane daha çarpık niselyum. Oo, bunlar da bunların aslında diğer dünyada yapabilir miyiz bunları? Çok zor. Neyse bunu biraz daha genişletelim bir. Onun Ender nerede çok değişik sesler gelir bu arada. Aha bir tane daha geldi. Gel bakayım buraya. Tamam, üç oldu arkadaşlar. Tek tek ilerliyoruz.
Arkadaşlar tam tamına on altı, on altı en, e, bir de dört, yedi tane pardon. yedi tane Ender incisi toplamda kaç oluyor? otuz iki, otuz dokuz tane arkadaşlar. Yeter mi bilmiyorum. Bence yeter. otuz taneyi kullanırız. Ender pozlarını bulana kadar da otuz tane kullanırız arkadaşlar. Geri kalan dokuz tane zaten portala gider. En kötü ihtimal. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen hızlı bir şekilde yolun, evin yolunu bulayım arkadaşlar. Sonunda gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ve hemen o zaman diğer dünyamıza bir geçelim. Ve geldik. Şimdi o akşam olmuş da hemen gidip uyuyayım arkadaşlar. Daha sonra şunları hemen Ender incilerini arkadaşlar hemen ee, neye çeviriyor ismini unuttum. End gözüne de çevireceğim arkadaşlar. Tam olarak ismi o muydu tam bilmiyorum ama. Eve geldik. Elimizdeki şu Ender incilerini Blaze çubuklarla birleştirip arkadaşlar. Şöyle Blaze çubuklarını bir alalım. Nerede bizim crafting table'ımız? Burada. Tamam, kırk iki tane tam tamına on altı tane, on altı, on altı, on iki Ender gözü tamam. otuz altı tane şöyle otuz iki tane şöyle şuradan kırk bir tane, toplamda kırk bir tane, bir tane fazla Blaze tozu kaldı. Bunu da X, iksir standına atacağız. Nereye gitti lan? Lan yanlışlıkla attık, bir tanesi boşa gitti. Kırıldı mı bari? Yok, kırılmış ya. O zaman bir üstümdeki tüm bu nedir e, tip, tipi şeyleri arkadaşlar, şunları bir boşaltayım üstüme arkadaşlar. Daha sonra hızlı bir şekilde o zaman end portalını aramaya çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar tamam, envanterimi boşalttım. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar şu farmı yapmam gerekiyor. O zaman başlayalım arkadaşlar yavaştan. Şöyle bir ilk e, gözümüzü bir atalım. Bakalım nereye doğru gidecek.
Şöyle şuraya doğru gitti. İnşallah kırılmaz. Kırılmadı. Çok iyi. Şöyle biraz bir adım atalım arkadaşlar. Zaten evimizin yolunu biliyoruz. altı yüze altı bin altı yüz diye yanlış bilmiyorsam. Evet, altı yüz altı bin altı yüz. Şöyle bir yavaştan gitmeye başlayalım. Bakalım nerelerde bulacak mıyız? Umarım fazla uzak olmaz arkadaşlar. Gösterdiği yer şu an altı ve F üçe basıyoruz. dört bin sekiz yüze kadar geldik. otuz dört dört bin sekiz yüz yani altı binden altı bin altı yüzden ortalama bir iki bin blok geldik arkadaşlar. Şimdi burayı böyle bir kazmamız lazım. Oğlum suyun altında verdi lan. Hatta bir dakika, yok ya suyun altında değil de şuradan böyle kazmaya başlasak nasıl olur? Umarım okyanusun dibine çıkmayız. Evet arkadaşlar. Bulduk galiba. Evet evet. Yeni tarifler açıldı. Gelişim yapıldı. Göz ajansı ajanı diye arkadaşlar. Şimdi gel gelelim. Şu lanet olası odayı, portalın odasını bulmaya arkadaşlar. Evet, burada bir tuzak var. Bu arada arkadaşlar yolda bir portal buldum. Altın elma ve altın balta buldum. Darbe dört. Bir adet sandık ve içinden demir kazma ve iki tane de elma çıktı arkadaşlar. Oha, zindanlara bak. Bir sandık daha arkadaşlar. Ekmek falan. En azından elmalar. Elmalar alalım da altın elma yaparız bunların hepsini. Yanılmıyorsam buldum gibime geliyor. Evet, yemeyeceğim dedim. Yukarıdan çıkmayacağım dedim. Buradan geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama şey, kütüphaneyi bulmadık. Sen öl bakayım. Bu arada arkadaşlar buldum. Bu hiçbir işime yaramıyor. Bunu öldür. Lan hiçbir takılı değil lan. Arkadaşlar şanssızlığın daniskası. Hemen şunu kırayım da. Yok tamam. Şurayı da kapatalım bence arkadaşlar. Bayağı bir yine envanterimiz doldu. Ama çabuk bulduk ya. Vallahi çabuk bulduk. Şöyle kapatalım şuraları. Tamam, odaları oda, odaya bir aydınlatayım arkadaşlar. Konuşamadım. Ende de varmış bulunmaktayız arkadaşlar. Tamam, odamızı aydınlattık. Buraya bir portal aslında yapsak mı ya? Buraya bir konumu alayım arkadaşlar. F üçe basıyorum. kırk, kırka sekiz, e, dört bin sekiz yüz arkadaşlar. Konum bu. Şimdi o zaman yavaştan böyle arkadaşlar bir tek tek takıyoruz. Abi ama arkadaşlar son bir. Hepsi de boştu arkadaşlar. Ve net end net lan, lan end'in ışıklarını açtık arkadaşlar. End'e bu şekilde gideceğiz. Umarım e, bir yere düşmeyiz, yoksa tüm setimiz hepsi gider arkadaşlar. Ve içi de bu şekilde dolu. Şimdi ne yapıyoruz? End'e bir atlayalım. Şu end'in bir ortamını görelim arkadaşlar. Arazi yükleniyor. Evet, şöyle bir yerde doğduk arkadaşlar. Ortada bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle bir yol çizeyim arkadaşlar yukarı doğru. Şöyle bir yol çizeyim. Ejderhanın canı da full. Ejderhanın sesi geliyor arkadaşlar. Oh my god, oh my god.
Tak şaka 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 şaka. Beni gördü ve bana bir bomba fırlattı arkadaşlar. Ne yapmam lazım? Ne yapmam? Suyum yok elimde. O da var. Çok sıkıntı. Oy. Lan çok can götürüyor lan. Elimizdeki olan taşlar da arkadaşlar bu şekilde. Şöyle şuraya bir kapı yapmış bulunmaktayız bu şekilde. Yukarı doğru bir bakayım. Evet tamam, kuleler burada. Kuleler hemen önümüzde arkadaşlar. Biraz canını azaltabilir miyiz acaba? Ama bizi fırlatırsa çok kötü. Bizim için sıkıntı arkadaşlar. Şuraya bir tane de e, mantar yapmak istiyorum. Ne, Enderman'lerden kaçabilmek için. Ya abi bir tane tek değil de iki üç tane yapayım en azından. Arkadaşlar bunun üstünden geçebilmek için maalesef bize ok lazım. Bu şekilde bir kapı da yaptım yerimizi kaybetmeyelim diye. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, portalımıza geri gidiyoruz. Geri gitmek için nereden gidiyoruz lan? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Lan oğlum biz geri gidemeyiz ki dünyaya. Gerek ölsek. Onun için maalesef savaşmak zorundayız arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Oksuz bu şekilde adamın inmesini bekleyeceğiz. Ve kulenin üstüne çıkıp patlatmamız lazım. Can alma, adamın, pardon ejderin can, can almaması için kulelerin üstüne çıkıp onları da patlatmamız gerekecek arkadaşlar. İşimizi zorlaştırdık. Hadi bakalım o zaman e, yavaştan bir başlayalım arkadaşlar şu ejderin içinden geçmeye. Evet arkadaşlar yüzlük yüzlük kuyruğuna kadar geldik. Bir kere öldüm arkadaşlar. Eve gittim, ok aldım. Ee, bir yedek set de aldım arkadaşlar. Tüm setlerim şu an hala sandığın içinde koy, sandığın içine koydum arkadaşlar. Şu an kalkmasını bekliyorum. Böyle olmuyor tabii ki de. Hadi be dostum kalk da oradan. Uçuruyor arkadaşlar. Çok kötü uçuruyor. Kalksın da artık onu bir leş edelim. Şöyle hazırda bekletelim. Uçmasını bekleyelim. Ama bu ölünce bayağı bir level'ımız olacak. Aslan ayağa kalktı ve... Hayır hayır hayır. Ve arkadaşlar sonunda on yedi level, kırk iki level, elli beş, altmış beş, altmış altı level arkadaşlar. Şunu da alsak altmış sekiz level. Oh my god diyoruz ve sonunda ejderi de kestik arkadaşlar. Ve burada bir tane ne açıldı? Bir Elitra'ya giden yol arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şu eserlere bakın. Bu, bu şekilde gittim. Üstten üstten bu şekilde. Daha sonra öldüm arkadaşlar. Gittim eve. Bir tane bir tane diyorum. Bir tane yay aldım. Biraz ok aldım arkadaşlar ve sonunda Ejderi kesmeyi başardık ama bizim amacımız bu değil arkadaşlar. Bir Enderman farmı yapıp hatta şu anlık altmış sekiz level olduk. Artık bence gidip şey yapabiliriz, e, basabiliriz level. Aa, burada ne var? Burada bir tane yumurta var. Bu yumurtayı da alıp evimize süs olarak koyabiliriz. Şimdi oraya bir çıkmam lazım. Şimdi buna bir tane şöyle vurunca ortalıktan kayboluyor. Nereye gitti? Şuranın altına gitti. Tamam, gördüm. Şimdi bunun altına ne koyacağız? Bir tane meşale koyacağız ki alabilelim arkadaşlar. Şöyle Enderman'ler durun. Vallahi sizden nefret ediyorum artık. Aa, pardon, yanlış yaptım. Şöyle bir tık daha kassak aslında. Şuraya kasalım. Altına bir tane meşale atalım arkadaşlar şöyle. Şimdi şurayı kırdık mı? Alın size yumurta. Ve yeni nesil hedefine de ulaştık arkadaşlar. Ejderha yumurta, ejderha yumurtası. Ejderha değil. Şimdi artık ne yapabiliriz? Eve gidip şu burayı da buraya daha sonra geleceğiz. Şu Elytra'ya. En son arkadaşlar farm yaptıktan sonra Elytra'ya uç Elytra'ya gideceğiz artık. Ondan sonra yavaş yavaş gelişmeye devam ki arkadaşlar. Şimdi bir eve gidelim. Eve nereye gidiyorsun? Oğlum oraya mı gidilir eve? Şöyle orta kısımdan bir atlayalım. Minecraft'ı bittiğine dair bir yazı gelecek. Mektup gelecek daha doğrusu. Şöyle. Ve Minecraft bitmiş durumda. Vesaire vesaire şöyle gidiyor işte arkadaşlar bu şekilde. I C T player you man ben Muhammed yes bilmem ne bilmem ne doesn't bilmem ne I uh, like this player. Artık Minecraft'ın içinden geçtin. Artık dünyanda istediğin gibi dolaşabiliriz. Tabii öyle şeyler yazmıyor. Kafadan atıyorum. Bu şekilde bir enter'a bastım. Yani bu şekilde hızlı gidiyor. E nasıl bitecek bu şimdi? Ve arazi yükleniyor. S C basınca geçiyormuş. Bu şekilde gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi bunun eve dönüşü var. Tabii öncelikle arkadaşlar burayı biraz gezmek istiyorum. Öncelikle şu sandık e, eve kurduğumuz, pardon oraya kurduğumuz sandığı buraya üstümdeki gereksiz şeyleri attım arkadaşlar. Şimdi şimdi bize ne gerekli ne gerekli. Biz şimdi şöyle bir yavaştan bir turlayalım buralar arkadaşlar. Ne var ne yok diye bir bakalım. Çünkü arkadaşlar buralarda kütüphane falan mı oluyor genelde? Aa buldum Allah, bir tane buldum. Şunu aşağı iniliyor. Buradan bir tane buldum. Zombi sesi geldi. Burada zombi sesi geliyor şu an. Zombi sesi geliyor. Burada bir tane sandık olması lazım. Sandığımız nerede? Ah şurada köşede.
Demircilik şablonu göz zırh süslemesi. Onunu avradını. Ve boş harita var bir tane. Bunu da alalım. Şu kitaplar lazım olur. Bunları da alalım. Tamamdır. Başka bir tane daha olması gerekiyor. Bir tane daha olması gerekiyor. Sadece bu mu? Gizleniyor mu acaba? Belki gizleniyordur. Yok ya, gizlenmez ki. Tamamdır. Birazcık şey de kütüphanede kırdık. Aa, bu altta da olabilir. Lan aynen, biz niye üst, direkt üste çıktık ki? Genelde üstte olduğu için olabilir aslında. Aa, bir tane buldum Allah. Bir tane daha demircilik e, gözcü bilmem neyi. Demircilik şablı göz zırh süslemesi koruma. Hmm. Bu olmadı. Yıldırım yönelmesi keskinlik kitabımız oldu. Neyse. Bence biraz daha kitap bakalım. Burada sağda solda kitap olabilir arkadaşlar. Oraya dikkatli bir bakayım. Üst kata baktık. Alt kata da bakalım düzgün bir şekilde. Bu altta büyük ihtimal spawner var arkadaşlar. Şimdi başka yoksa o zaman biz böyle bir yukarı tekrardan bir çıkalım arkadaşlar. Şimdi, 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 şimdi. Başka kütüphane yok mu? Ha, bir sandık daha, bir sandık daha buldum ama boş şeyler, boş beleş şeyler. Demir kılıç tabii ki. Aa, bir tane daha. Buraya geldik mi? Sanki hayır gelmedik. Lan birden karşıma kütüphanelik çıktı arkadaşlar. E sandık nerede? Yok la, buraya gelmedik, kırırdık yoksa. Niye sandık yok? Oğlum kırk yılın başı. Lan oğlum bir gidin lan siz. kırk yılın başı iki tane üstte kütüphane buldum. Ve sandık yok. Üst katta olması lazım. Olmasa intihar sebebi diyecektim ve var burada. Keskinlik, keskinlik, verimlilik dört ve bir tane daha göz zırhı süslemesi. Bir tane yeterli oluyor bunlar için ama yine de olsun. Şimdi gereksiz olan malzemeler. At şunu, at şunu. Gel ikiniz. Başka gereksiz olan end taşı. Peki burada başka sandık var mı? Yok. Aşağı inelim bir. Ben buraya full güzel bir şekilde bakmak istiyorum. Ama buradan bir geçiş var. He, buradan biz geldik zaten. Pardon. Ben buraları kırmak istiyorum. Buralarda olabilir arkadaşlar. Yok ya, öyle değil. Minecraft öyle gizemli bir şey değil. Çıkmayacak büyük ihtimal ve neyse devam ki arkadaşlar, biraz daha bulmak, sağa sola gitmek istiyorum. Burada bak zaten çıkış yok. Buraya bakmıştık arkadaşlar. Bir şey yok burada da. Aha. Aha. Buradan geldik. Burada bir spawner bulduk. Ne spawner tam olarak? Ananı avradını. Şaka. Şaka şaka. Sakin olun. Birbirinizi öldürün bakayım. Ben oraya yemeğimi yiyeyim bir. Şöyle şuraları da aydınlatalım, kimse doğmasın. Lan oğlum lan nereye gitti? Şöyle şöyle de kapatayım, gelmez.
Lan oğlum sadece bir müzik diski mi var Allah aşkına ya. Neyse gereksiz bu. At gitsin. Burası da mağaraya çıkıyor. Ya Rabbi. Hayır hoppa az kalsın düşüyordum. Belki şuranın devamı buradan vardır. Derken derken elmas bulduk. Elmas elmas bulduk. Elmas bulduk. Elmas için yer ayırmamız lazım. İpler goodbye. Şöyle bir gidelim, belki biraz daha elmas buluruz derken. Onun maşallah koy biraz, maşallah. Maşallah maşallah. Neyse arkadaşlar ben sıkıldım, ben çıkacağım. Hiç güzel loot da çıkmadı. Sadece bir level geldi bize. Lapis. Ben yukarı bir çıkayım arkadaşlar. Bir adet isim etiketi. O altın elmamız çok iyi. Yemeğe ihtiyacımız olmayacak. Şöyle isim etiketi change yapıyoruz. Ee, başka bir şeye gerek yok burada. Burada ne var? O müzik diski bir tane daha. Şu müzik diskleri bir türlü hiçbir iş, yani ne işe yaradığını bilemiyorum arkadaşlar. Hiç bilemiyorum yani. Sen git bakayım. Çalışma masası gitti. İki tane at zırhı var. Demir. Aslında bir tanesini şöyle değiştirebiliriz. Diğerini nasıl değiştirsek? Şu taşa değiştirelim ya. Taş gerek yok. Taş artık. Şöyle atalım, tamam. Şu spawner'ı da kıralım mı? Onu. Neyse arkadaşlar çıkmaya devam ki. Sonunda arkadaşlar gün yüzü gördük. İnternet de bir kötü arkadaşlar. Beni ikide bir oyundan atıyor. Şimdi F üçe bir bas. F üç. altı bin altı yüze doğru gideceğiz arkadaşlar. Evimize doğru yani. Şöyle doğru gidiyoruz. Bir de şöyle aynen bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Ta ki altı bin altı yüze varana kadar. altı bin altı yüz ve altı yüz arkadaşlar. Koordinat bu şekilde. Yavaş yavaş bir gidelim arkadaşlar evimize. Huzurlu evimize. Ve artık bakacağız. Ne basacağız ben bilmiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal as aslında yorumlara yazın arkadaşlar. Ne basalım, ne bitelim, ne edelim falan. Yorumlara yazarsanız çok güzel olur. Ee, ama hepsine şu an şey basacağım. Ya da basayım mı? Yok ya. Daha doğrusu siz yazın, o şekilde hepsini birlikte basalım arkadaşlar. Tabi yazmak istemeyen, yani yazarsanız o da. Ben tam olarak hangi büyülerin nasıl, yani ne kadar etkili olacağını, hangisi daha birbirini nasıl desteklediğini, mesela gidip ipeksi dokunuşla ganimeti basamazsın kardeşim. Basabilir misin? Bence basamazsın. Olmaz yani. İşte o şekilde arkadaşlar, bilmiyorum yani o yani şeyleri diğer şekil güç olarak hangisi daha daha çok, mesela darbeyle keskinlik mesela. Mesela korumayla ateş koruması hangisi daha güçlü? Dikenler mesela, dikenler büyüsü de var. F üçe bir basalım, doğru mu gidiyoruz? Evet doğru gidiyoruz. İşte onu bulmam lazım. Nasıl Onu siz daha iyi biliyorsunuz büyük ihtimal. Onu yorumlarda yazmayı unutmayın kesinlikle arkadaşlar. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar. Netherite zırhlarımız için arkadaşlar hangi büyüler daha iyi, daha güçlü, daha etkili arkadaşlar. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ee, hadi bakalım hepiniz yorumlara arkadaşlar. Arkadaşlar yolda ilerlerken burada bir... Lan bunlar kim? Yusuf'un mu yoksa? Yusuf'un öldüğü yer. Ah Yusuf'i. Yusuf'u özledim lan arkadaşlar. Hem uzaktayız hem de şu elmas elmas da varmış lan elinde. Lan yoksa oğlum bilmiyorum, bu böyle bir loot olabilir mi? X P falan da var arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle benimle alakası yok arkadaşlar. Ben ilerlerken buldum. Bunu Yusuf aslında videoda gösterebilirim. Yusuf senin midir diye. Elmas falan var diye. Şöyle başka ne gerek, ne önemli bir şey var mı burada? Yok. Altın falan var da altınları almaya gerek yok. Burayı bir koordinatını göstereyim Yusuf'a. Hem silinmez zaten, Yusuf geri, geri gelip alabilir. Yusuf dört yüz altmış beşe altmış arkadaşlar. Yusuf dört yüz altmış beşe dört yüz altmış beşe altı bin. Gelip alırsın. Arkadaşlar burası yağmacı topluluğu basmış burayı. Şurada bir tane, şurada bir tane başlar var. Bu arada ben bir kere öldüğümde buraya gelirken arkadaşlar not aldım bu arada. Yağmacı kulübesi vardı. Dur bir dakika bakıyorum hemen. altı yüze dört bin, dört bin iki yüzde arkadaşlar bir tane yağmacı karakolu gibi bir şey. O, onu, onu mu diyorlar tam olarak bilmiyorum ama içinde de Ellie'ler vardı arkadaşlar. O Ellie'lerin hepsini kurtaracağız. İlerleyen bölümlerde tabii bu önemli şeyleri bir halledelim. Ee, bir hal toparlanalım güzel bir şekilde. Ölümsüz olalım bir arkadaşlar. Ondan sonra yolumuza bakacağız ve eve yaklaştık ve hatta vardık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Oraya bir örs getirmemiz lazım. Bir dahaki bölüm artık arkadaşlar on sekizinci bölümde büyü basmaya başlayacağız. Ah be, Yusuf'u özledim bu arada arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar ülkemizde Malatya'da hatta beş nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem oldu. Bunu bizimkiler de hissetti evden arkadaşlar. Ee, umarım bir daha böyle bir afet yaşanmaz. Yaşanmaz, ya, yaşanması daha iyi ya. Zaten Türkiye kötü bir gidişatta arkadaşlar. Şöyle bir F beşleyelim. Yedek zırhlar arkadaşlar. Geçmiş olsun diyorum Türkiye'ye. Umarım böyle bir şey bir daha yaşanmaz. Herkes için geçmiş olsun. Bu bölüm burada arkadaşlar. Bu şekilde bir sonlandıralım. on yedinci bölümün sonuna geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir videoyu arkadaşlar. Bayağı aksiyon dolu bir ma-, e, bölümdü arkadaşlar. Ne yaptık? Gittik, e, End'e. Öncelikle gittik bir Nether'a göz bulduk biraz arkadaşlar. E, Enderman gözü. Daha sonra onları çevirdik. Daha sonra Portalı bulduk. Portaldan geçtik. Ejderhayı öldürdük. Kütüphane falan bulduk arkadaşlar. Kütüphaneyi de lootladık. Yeni şablonlar bulduk. Güzel şeyler, yani güzel geçti arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölüm için arkadaşlar kesinlikle kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Beni desteklerseniz, benim motivemi yükseltirsiniz. Oynama isteğim var zaten. Daha çok olur arkadaşlar. Daha hızlı video atabilirim. Üşenmeden. Neyse arkadaşlar. O zaman bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi ve iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.